Eğer balık avını ciddiye alıyorsanız şansınız kancaların ucundaki sahte yemlere bağlıdır. Eğer kurtçuk yemler hamburgerse sahte yemler file minyondur. Balıkları sevdikleri bir yiyecekmiş gibi mesela bir gümüş balığını temsil edercesine ya da ışığı yansıtarak kandırırlar. Sahte yemler birçok şekil ve boyutta olabilirler. 30 cm uzunluğa ve cep telefonu gibi 400 gram ağırlığa erişebilirler. Genellikle pirinçten yapılırlar. Bu model 1 milimetreden daha ince pirinç şerit üzerinde üretilmekte. Şerit üzerine bir dizi kalıp yerleştirilmiş prese girer ve peş peşe kesilerek sahte yem şeklini alır. Üretim kapasitesi saatte 2000 adettir. Çok hızlı bir operasyon gibi görünmekte ancak gerçekte birbirini izleyen 4 adımdan oluşmakta. İlk adım kalıp firma ismi ve model numarasını damgalar. Alt ortada bir oyuk yapar ve her iki uçta birer delik açar. İkinci kalıp çerçeveyi belirler. Üçüncüsü keser. Dördüncü ve son kalıp parçayı kaşık şekline getirir. Bu nedenle bu yeme kaşık adı verilmiştir. Bu şekil onun suyun içinde küçük bir balık gibi hareket etmesini sağlar. Sağ alt taraftaki mavi boru bir hava jetidir. Presten çıkan sahte yemlerin üzerine hava üfleyerek toplama haznesine atar. Yemler boyutlarına, şekillerine ve yapılarına göre değişiklik arz eder. Farklı metaller suda farklı yansıtma efektleri sağlar. Bütün bu faktörler yemin ilgisini çekmek istediği balığın tipine bağlıdır. Metal kaplama işlemine elektrokaplama denir. Çünkü elektrik bu işlemde anahtar rolü oynar. İşçiler tele taktıkları yemleri asit karışımının içine daldırır. Sonra üzerlerine negatif akım uygularlar. Kaplama metaline pozitif akım verilir. Bu durumda bakır külçelerden yararlanılır. Asit bakırı pozitif elektrik yüklü zerreler halinde eritir. Bu şekilde negatif yüklü yemler bu zerreleri üzerlerine çekerek bakırla kaplanmış olurlar. Mükemmel bir durulama ardından raflar bir sonraki nikel kaplama tankına gider. Sonra tekrar durulama ve son olarak gümüş kaplama tankına. Gümüş kaplama, bakır ve nikel astarına ihtiyaç duyar. Gümüşü kararmaya karşı korumak için işçiler yemleri şeffaf vernik kullanarak aynı kaplama işlemine tabi tutar. 24 ayar altında kaplanan yemlerin vernikleme ihtiyacı yoktur. Çünkü altın kararmaz. Şimdi sıra kozmetikte. Yemleri süslemenin bir yolu da ped baskı yöntemidir.
Bir otomatik makine istenilen çizimi metal plaka üzerine işler. Ardından silikon ped istenilen çizimin olduğu plakaya yapışır. Çizimi alır ve sonra yemin üzerine damgalayarak geçirir. Bu iki renkli bir tasarım. Bu yüzden çalışmakta olan iki ped var. Çabuk kuruyan mürekkep sayesinde renkler birbirine karışmaz. Yemleri süslemenin bir diğer yolu da çıkartma uygulamasıdır. Özellikle balıkçılık endüstrisi için geliştirilen su geçirmez tutkalla yapıştırılır. Süslemenin ardından işçiler yemin iki ucuna takılan spiral halkaların bir ucuna üçlü olta kancasını takar. Diğer halka olta misinasına bağlanacaktır. Bazı modellerde kaplanmış kanca denilen dekoratif kancalar bulunur. Bunun ardında yatan fikir ilave renklerle yemin balığa daha fazla benzemesini sağlamaktır. Bunun için ilk olarak kancanın boynuna naylon iplik sarılır ve sonra boşluktan iplik kesilir. Ardından horozun boynunda bulunan iki farklı renge sahip tüy birleştirilerek naylon ipliğin üzerine kancanın boynuna sarılır. Farklı renklere sahip tüyler birbirine karışır. Böylece kancanın uçları kamufle edilmiş olur. İşçiler yerlerinde sağlam bir şekilde kalmaları için tekrar naylon iplikle sararlar. Burada başka bir tür çıkartma, döner adı verilen bir yeme yapıştırılmakta. Bu isim suyun içinde bir disko topu gibi dönerek balığın dikkatini çekmesinden gelmekte. Son adım kancayı yeme takmak. Karmaşıklığına ve kaplama sayısına bağlı olarak bir sahte yemin yapımı 45 dakika ile 2 saat arasında sürmektedir. Bir balık yemi için çok fazla zaman ve emek demek.